Ordu'ya Covid-19 aşıları geldi. Aşılama için geri sayım başlarken uygulamanın nasıl yapılacağı merak ediliyor. Ordu Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Uzman Doktor Fatih Aydın detayları anlattı.
Ordu'ya Covid-19 aşıları geldi. Aşılama için geri sayım başlarken uygulamanın nasıl yapılacağı merak ediliyor. Ordu Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Uzman Doktor Fatih Aydın, aşılamanın öncelikle sağlık çalışanlarından başlayacağını söyledi.
Hastanelerimizde özellikle odalarımızı hazırladık. Soğuk zincir elemanlarımız var. Dolaplarımız, friştaklarımız, termometrelerimiz yani. Bunun dışında yine aşı nakil kaplarımız, enjektörlerimiz hepsi tamam hazır. Aşılamada öncelikli gruplarımız olacak. Öncelikle birincisi sağlık çalışanlarımızdan başlayacağız. Çünkü en çok risk altında olan gruplarımız. Yani şu andaki planlamamız o şekilde. Daha sonrasında da peyderpey riskli gruplar, özellikle halkla yoğun temas halinde olabilecek, örneğin kolluk kuvvetleri gibi kamu çalışanlarımız olabilir veya diğer huzur evinde, bakım evlerinde çalışan personellerimiz veya buralarda kalan vatandaşlarımız, özellikle risk grubundaki vatandaşlarımız olabilir. Muhtemel böyle bir planlama dahilinde aşılama faaliyetlerimize inşallah başlayacağız.
Aydın, aşı için vatandaşların randevu alacağını ve tüm hastanelerle aile sağlığı merkezlerinde aşılama yapılacağını ifade etti.
Elektronik sistemlerimiz diğer sağlık sistemleriyle MHRS ile falan entegre edildi. Dolayısıyla gece de olsa gündüz de olsa vatandaşlarımız randevu alabildikleri saatte, sistem üzerinden randevu alabildikleri saatte başvuru yaptıklarında nereden aldılarsa oradan aşılarını vurduracaklar. Muayene randevusu aldığınız sistemler var. Telefondan, bilgisayardan aldığınız sistemler var. Bunların üzerinden aynı bir değişiklik yok. Sadece aşı randevusu alacaksınız. O şekilde de başvurunuzu yapacaksınız. Bütün hastanelerimizde, kamu hastanelerimizde ve özel hastanelerimizde aşılama çalışmalarımızı yapacağız. Aile sağlığı merkezlerimizde de yine aynı şekilde aşılama faaliyetlerimize devam edeceğiz.